Zamanda e, üretilmiş, Bitcoin'in blok ödüllerini çözerek Bitcoin kazandıran cihazlar. Yani bunlardan bahsediyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir bölümünde buluşmuşların. Tabii Bitcoin iki bin dokuz yılında üretilmiş. Geleceğe dair sanki bir bilgi veriyormuş gibi gözükse de işin aslı o değil arkadaşlar. Bitcoin'in temelleri atılıyor. E, bilgilerini önceden alıyorlar ve bunları yapıp gelecekte neler olacağını söylüyorlar.
Şuradan iyi.
Tabii bizi o boyut ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şu anda Bitcoin'in tarihçesi, yani ne zaman başladığı ve nereye varacağı konusunda önceki bilgilere bakarak görmeye çalışacağız.
Evet.
E, Bitcoin'in e,
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ee, şunu hemen hazırlayacağım.
o bahsettiğim gereksiz matematik problemleri çözen de gereksiz matematik problemleri çözüyor.
Ee, uf. İlk önce ne, ne diyecektim?
Buna neden hak verdiğimi soracak olursanız biraz sonra bu konudan bahsedeceğim.
Dur düşüneyim. Heh. Kolyemi takıp e, mini şeyimi hazırlayıp geleceğim.
Şimdi yanındaki bir diğer cümle ise şu: Satoshi kim olduğu bilinmiyor.
Ay. Vay bak.
Biliyoruz ama söylemiyoruz. Yani Satoshi Nakamoto'nun kim olduğunu bilinmeyeceğini bize haber veriyor gelecekte.
Dın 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 dın. Gerçek şey böyle.
Şu an gerçekten de öyle. Bitcoin'in mucidi Satoshi Nakamoto kimdir? Herhangi bir bilgi yok bu konuda.
Gerçek şey de.
Peki bu makale bunları bize söyleyen kim?
Oo. Neyse arkadaşlar birazdan döneceğim.
Tabii ki Ripple şirketi.
Ben öbür videomda döneceğim.
Nerede mucidiyeleri ise şimdi benim dikkatimi çekti.
Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi